Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Altay mahallemizdeyiz. 321 metrekare arsa vasfında arazimizi tanıtmaya geldik. Arsamız asfalta cephe zaten görüyorsunuz. Altay mahallesindeyiz. Hemen şurada üniversitemiz zaten gözüküyor. Onun haricinde zaten drone görüntüsünü net bir şekilde göreceksiniz. Arazimiz ayrık nizam, 4 kat imar izni bulunuyor. Ben şöyle dilerseniz arazinin içerisine gireyim, size tüm detaylarıyla birlikte göstereyim. Şimdi ben arsamın içerisine girdiğimde sınırımız zaten dediğim gibi arazimiz yola cephe arsamız. Boylu boyunca böyle devam ediyor. Yine buraya kadar da böyle uzanıyor aynı zamanda. O beyaz çizgimiz bizim sınırımız. Arazimiz zaten zemin yapısı olarak dümdüz. Ben size drone görüntüsünde tam sınırlarını göstereceğim. Zaten şu anda Altay Mahallesi'ndeyiz. Burası şu görmüş olduğunuz kısımlar zaten Karşıyaka Mahallesi deniyor burada, biliyorsunuzdur. Onun haricinde bu yolumuz böyle devam ettiğinde üniversiteye çıkıyor. Yine üniversiteyi de drone görüntüsünde çok net bir şekilde görmüş olacaksınız. Buraya ayrık nizam 4 kat imar veriliyor. Rahatlıkla %30 imarla evinizi yapabilirsiniz. Herhangi bir problem kesinlikle yok. Elektrik ve sudan yana zaten problemimiz yok. Çünkü burası arsa vasfında geçiyor. Dilerseniz burayı 1+1 daireler yaparak ileride yapılacak olan üniversitede aynı zamanda 4 yıllık üniversite yapılacak çünkü bu bölgeye. Bu bölgeye yapıldıktan sonra 1+1 evler yaptırabilirsiniz. Öğrencilere kiralamak amaçlı yatırım şeklinde de düşünebilirsiniz ki aynı zamanda zaten arsa vasfında olduğu için burası rahatlıkla burayı yatırım amaçlı değerlendirebilirsiniz. Onda da dediğim gibi herhangi bir problemimiz yok. Dilerseniz 2+1 olarak yapabilirsiniz. 4 kat imar iznimiz zaten mevcut. Asfalta cepheyiz. Zaten Gönen'in merkez mahallelerinden birindeyiz. Böyle komple bu parseller Hepsi zaten arsa vasfında geçiyor. Hemen yan tarafta dediğim gibi çeşitli apartmanlarımız mevcut. İmara açık bir alandayız. Onda da dediğim gibi herhangi bir problem yok. Böyle şöyle yol tarafına da gidecek olduğumda hemen size o kısımdan da tekrardan çekeyim. Videoya başladığım kısımdan. Boylu boyunca dediğim gibi devam ediyor. Zaten görüyorsunuz. Burası böyle bu şekilde üniversiteye çıkan yolumuz. Şehir içi dolmuşlarımız zaten sürekli ileride köşeden geliyorlar. Onda da ulaşımdan yana da herhangi bir problemimiz yok. Şöyle döndüğümde. Taban alanı olarak %30 dediğim gibi inşaat hakkı bulunuyor. Detaylı bilgiler için aşağıda yazan numaralardan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.